Merhabalar, ben Doktor Ferda Ayhan Yalçın. Bugün size post-Covid sendromu ya da uzun Covid gibi isimlerle tanımlanan Covid sonrası görülen yaygın şikayetlerle ilgili bilgiler aktarmak istiyorum. Aslında bu durum dünya çapında yeni baş belası diyebiliriz. Biz Covid olmayalım, Covid çok ağır geçiyor, onunla nasıl mücadele ederiz diye düşünürken şimdi Covid geçtikten sonra arta kalan bulgularla mücadele durumundayız. Ve bu Covid geçiren vakaların yaklaşık yüzde yirmi yirmi üçünde görülen bir şey. Yani her dört ya da beş Covid vakasından biri e, hastalık geçtikten sonra, hatta üç ay bile sonra olsa e, çeşitli bulgularla e, şikayetlerini doktorlarına dile getiriyor. Bunların başında yorgunluk, kas ağrıları, e, kalp damar sistemini ilgilendiren sorunlar, e, pıhtılaşmalar, miyokarditler, solunum yollarını ilgilendiren sorunlar, bilişsel zorluklar, e, depresyon, uyku, bütün sistemleri ilgilendirebilen bulguları olabiliyor Covid geçtikten sonra bile vücudumuzda arta kalan bu etkilerin. Peki e, biz bu noktada e, her şeyi bırakıp e, sırf post-Covid'e odaklanmayacağız tabii ki. Çünkü bunun e, iyi ya da kötü, kolay ya da zor, hafif ya da ağır geçeceğiyle ilgili hiçbir e, garanti yok. E, hastalık e, geçirildikten sonra on beş gün sonra bile geri gelebileceğine dair bulgular var. Aşı olmak yüzde yüz koruyucu değil. Dolayısıyla biz e, elimizde bu e, yeni bebeğimizi bir şekilde e, sakinleştirmeyi öğrenmek zorundayız. Fakat belirtmem gereken çok önemli bir şey var. Bunu bir hekim olarak söylemeden geçemiyorum. Çünkü Covid aşısı yapılsın mı, yapılmasın mı, aşı olan da olmayan da hastalığı geçiriyor gibi söylemler var ya. Bununla ilgili e, aşı olanların e, aşı olmayanlara göre post-Covid sendromuna yakalanma olasılığı da yüzde doksan civarında daha düşük. Yani aşılar bizi hem hasta olmamıza karşı koruyor hem de hastalık geçtikten sonra post-Covid dediğimiz, uzun Covid dediğimiz e, durumdan da bizi koruyor.
Bir üçüncü etkisi de e, eğer uzun COVID'e ilişkin bazı bulgularımız varsa aşı bunların tedavi olmasına ve aşı olunduğunda bu e, bulguların ortadan kalkmasına da yardımcı oluyor. Dolayısıyla biz aşılarımızı kesinlikle olacağız. Zamanı geldiği zaman e, işte Sağlık Bakanlığı'nın bildirdiği çizelgeler doğrultusunda e, aşılarımızı olmak zorundayız. Bu e, Covid açısından yapabileceğimiz en doğru iş. Bunun dışında tabii ki e, Covid sonrası gelişen bu bulguları yönetmek için fonksiyonel tıbbın da bir e, yaklaşımı var. Ama bu yaklaşım genel olarak bir algoritma şeklinde değil, kişisel olarak e, düzenlenen, her bireyle karşılaşan hekimin onun özelinde ihtiyaçlarına yönelik e, bulgularını e, ve fonksiyonel e, sorunları gidermesine dayanıyor. E, biz e, Covid sonrası gelişen bulguların da işte moleküler düzeyde endoplazmik retikulum ve mitokondri hasarlarından, enflamasyon, oksidatif stresin artışından e, ve bunun gibi e, bazı moleküler düzeydeki sorunlardan kaynaklandığını biliyoruz. Ve e, tedavi planı içerisinde tabii ki bunları da yer vereceğiz. Ama ilk önce yapılması gereken şey standart bildiğimiz herhangi bir enfeksiyon da da olacağı gibi ama pandemi koşullarında öncelikle hijyen, mesafenin korunması, havalandırılmanın tam yapılması gibi temel e, özellikleri, toplu e, şekilde bir araya gelmemeyi e, öngörmeliyiz, planlamalıyız ya da bu durumlara dahil olmamalıyız. Ondan sonra diğer e, konular gündeme geliyor. Şimdi İngiltere'de yapılmış bir çalışma var. E, diyor ki e, post-Covid sendromuna yakalanan e, insanların büyük çoğunluğu e, pandemi öncesinde ruhsal sorunları olmuş, astım gibi şikayetleri olmuş, metabolik sorunları olmuş, e, bunun gibi kronik sorunları olan insanlar olduğu saptanmış. Dolayısıyla e, konakçının bağışıklık sistemi, önceki metabolik durumu e, ve bilişsel ve mental durumu, ruhsal durumu e, Covid sonrası bulguların gelişmesinde de bir faktör. Fonksiyonel tıbbın bireysel bakış açısında en önemli faktör e, kişinin e, eşlik eden e, hastalıklarının var olup olmadığını tespit etmek. E, biliyoruz ki e, obezite, kan şekerinin yüksekliği, tip iki diyabet, kanserler, kronik böbrek yetmezliği, E, ağır kalp rahatsızlıkları, bunlar e, Covid hastası olmak için e, bir ne diyeyim zemin hazırlayıcı faktör. Beraberinde rafine e, gıdalar tüketmek, çok et tüketmek de bu şekilde değerlendiriliyor. Tabii ki bazı vitamin mineral eksiklikleri, başta D vitamini, C vitamininin eksikliklerinin de hem COVID'e yakalanma hem post-Covid bulgularına sahip olmayla ilişkisi var. Dolayısıyla fonksiyonel tıp hekimi öncelikle kişinin e, beslenme ve yaşam tarzı faktörlerine bir bakıyor. E, acaba biyokimyasal eksiklikleri var mı? Tamamlarsak çünkü e, post-Covid bulgularının ortadan kalkmasını sağlayabiliriz. Beraberinde e, eşlik eden komorbid dediğimiz hastalıkların da yönetimine ilişkin ister e, farmakolojik, ister bitkisel kaynaklı e, desteklerle e, tedavilerini planlaması gerekiyor bu kişinin. Bu bahsettiğimiz tedaviler tabii ki e, kişinin ihtiyaçlarına göre şekilleniyor. E, nihayetinde enflamasyon, oksidatif stresin artışı gibi e, durumların her organ ve sistem e, özelinde farklı etkileri var. Mesela e, bir kişinin e, akciğerlerindeki temel problem nedeniyle e, diğer dokuların oksijenlenmesiyle ilgili sorunlar varsa buna yönelik, e, solunum kapasitesini açmak üzere buna yönelik ya da pıhtılaşmaya eğilim varsa buna yönelik e, medikal tedavileri alması gerekiyor. E, bununla birlikte e, bazı beslenme desteklerinin de e, fonksiyonel tıp bakış açısıyla bu hastaların desteklenmesinde etkisi olduğunu biliyoruz. Bunların başında D vitamini geliyor. D vitamini gerçekten artık bir vitamin değil, bir hormon olarak değerlendiriliyor ve kan seviyelerinin e, o referans aralığın, e, yani biyokimya laboratuvarlarında verilen referans aralığın oldukça üzerinde e, bir optimalde tutulması gerekiyor. Bu da seksen doksan nanogram bölü mililitre civarında. E, C vitamini eksikliklerinin yerine konması gerekiyor. A vitamini, çinko, kuersetin, hatta melatonin. E, melatonini ve e, C vitaminini, e, çinkoyu, D vitaminini, kuersetini hastalık varken e, başlamak aslında mantıklı. Eğer başlanmamışsa başlamak. Eğer e, başlanmışsa hastalık öncesinde dozlarını yükseltmek de gerekebilir. Bunların e, vücudumuzda hem bağışıklığın desteklenmesi, hem antioksidan kapasitenin arttırılması, hem enflamasyonun e, söndürülmesi anlamında katkıları var.
Tabii çok sayıda bitkisel desteği sıralamak mümkün. Ancak e, bir bireye e, kapasitesinin üzerinde bir bombardıman şeklinde beslenme desteği vermek de çok iyi bir fikir değil. E, sıkı gözetim altında belki olabilir. Diğer koşullarda bunların hepsinin ekstra yük getirebileceğini düşünmemiz gerekiyor. Ama bu söylediğim dörtlü, belki birazcık beraberinde kurkumin, değil mi? Ee, özellikle e, emilimi daha iyi olan formları var. E, yani zerdeçalın e, etken maddesi diyeyim kurkumin. E, dolayısıyla bunun da e, bir faydası olabilir. Beslenme destekleri bir yere kadar ama bu kişinin beslenmesini temel olarak düzenlemek lazım. Post-Covid birinin beslenmesinden söz ediyorsak biz bunlara kesinlikle rafine karbonhidratlardan yoğun bir beslenme programı hazırlamamamız lazım. Yani bulgur pilavı, pirinç pilavı, makarnası, yanında eti vesaire. Birazcık e, rafine karbonhidrat başta olmak üzere karbonhidratların genelini düşürdüğümüz ama yağları arttırdığımız normal düzeyde bir protein miktarıyla bizim fonksiyonel tıp bakış açısıyla mito beslenme adı üzerinde mitokondrilere yönelik bir beslenme programı sunmamız gerekiyor. E, açlığın e, insan vücudunda, aslında hayvanlarda da bu geçerli, iyileşmeye nasıl yardımcı olduğuna dair çok sayıda çalışma var. E, bugün bunu da değerlendirmemiz gerekir. Bu mito beslenmeyi uygularken kişi belki birazcık daha zaman kısıtlı, e, time restricted diye bahsettikleri türden e, bir beslenme programı uygulamak da vücudun kendi kendini iyileştirmesi için ona fırsat tanımak e, anlamına geliyor. E, kabaca söylersek e, on iki saat aç, on iki saat tok gibi düşünüp e, en azından akşam yemeğinden sabah kahvaltısına kadar e, vücudu bir dinlenmeye bırakmak gerekiyor ki o, o sırada bütün temizliklerini yapsın. Bu da on iki saat aç, on iki saat tok kısmı da yine aralıklı oruca giriyor ve bu oruç döneminde beyin dahil vücudun tamamında bir temizlik faaliyeti e, görülüyor ve bağışıklığın artması için e, bu da bir fırsat oluyor. Hazır beslenmeden söz etmişken biz Covid geçirdiğimiz zaman aslında bağırsak floramız da çok ciddi olarak olumsuz etkilenmiş oluyor. E, dolayısıyla bizim florayı besleyecek şekilde yeterli diyet lifi, rengarenk sebze ve meyvelerden oluşan bir beslenme programı içerisinde olmamız, e, aynı zamanda antioksidan etki gösterirken e, Bağışıklığımızı da e, bakterilerimizi beslemek e, yoluyla destekleyecektir. Dolayısıyla beslenmenin birkaç yönlü etkisi var. Bir, e, bu vücudun ihtiyacı olan besin maddelerini ona sunabilmek. İki, e, aralıklı beslenerek vücudun kendi kendini temizlemesi için ona fırsat sunabilmek. Üç, antioksidan, antiinflamatuar etkileri değil mi? Bizim Covid'de e, mücadele ettiğimiz şey oksidatif stres ve enflamasyon. Dolayısıyla düşük glisemik indeksli, yani rafine karbonhidrat ve genel olarak tahıllardan daha düşük, e, antioksidan e, besinleri içeren, yani rengarenk meyve ve sebzeleri içeren, e, omega üçten zengin, neden bunu koyuyoruz? Omega üç antiinflamatuar özellikte olduğu için bir e, beslenme içine girmemiz ve kırmızı eti daha az tüketmemiz lazım. E, bu bilincin artık yavaş yavaş yerleşmesi lazım. E, bugün e, genel sağlık anlamında da tabağımızdaki et miktarının e, bir çeşni boyutunda kalıp gerisinin bitkisel bazlı olması gerektiği düşünülüyor. Hani bir parça etse üç parça sebze olmalı gibi düşünelim. E, karbonhidrat kaynaklarını da burada e, sebzelerden büyük oranda sağlayabiliriz. Yani biz e, tahıllara ve rafine karbonhidratlara mahkum değiliz. Hele hele post-covid vakasıysak hiç değiliz. İyileşmemize engel bile olabileceğini söylemeliyim. E, beslenmenin ve beslenme desteklerinin yanı sıra tabii ki e, fonksiyonel tıp bakış açısını e, ele alınca temel yaşam tarzı faktörlerini de post-covid vakasında e, gözden çıkaramayız. Tabii ki onları da yerine koymamız gerekiyor. Bu kişinin çok çok iyi bir uykuya sahip olması gerekiyor. Uyku bizim vücudumuzun yenilendiği, dinlendiği, iyileştiği bir dönem. Bütün fizyolojik fonksiyonlarımızı destekliyor. Vücudumuz hormonal olarak da bu döngüye göre dizayn edilmiş. İşte gündüz kortizol, gece melatonin salgısı gibi kabaca söylüyorum. Dolayısıyla e, kaliteli bir uyku için gerekli bütün sistemleri kurmamız lazım. İşte karanlık bir ortam, sessiz bir ortam, e, her gün saati belli bir uyku, e, işte on birde yatılırsa işte sabah yedide sekizde en geç kalkılmak üzere uykuyla ilgili destekler almak. Burada melatonini düşünebiliriz tekrar. üç miligram, beş miligram ihtiyaca göre artırılabilir. Hatta biliyorsunuz post-covid vakalarda hasta önceden de kullanıyorsa melatoninin dozunu daha da artırmak gerekiyor. Dolayısıyla kaliteli bir uykuyu sağlamak da post-covid bakış açısında çok çok e, önemli bir faktör. E, ne kalıyor? Egzersizimiz kalıyor. Covid sonrası her yerimiz ağrıyor olabilir. Gerçekten e, pıhtılaşmaya eğilimimiz olabilir. Ya da işte nefes darlığı çekiyor olabiliriz.
Ama bu vücudun her durumda iyileşmek için harekete de ihtiyacı var. E, fitness salonuna gitmemiz gerekmiyor ama e, on beş dakika git, on beş dakika gel şeklinde bir yürüyüşü bu vücut hak ediyor. En azından e, post-covid yorgunluk ağrılarımız olsa bile vücudumuzun bu ihtiyacını yerine koymamız gerekiyor. Ha, bu arada e, benim öyle vakalarım da oldu. Covid sonrası zaten epeyce de e, işte hareketsiz kaldık, e, daha iyi hareket etmem gerekiyor diye günde yirmi altı bin yirmi yedi bin adım atanlar var. Bu da vücuda büyük bir hasar veriyor. Aslında hepimiz için orta şiddette bir egzersiz gerekiyor. E, süresi de önemli. Dolayısıyla e, bahsettiğim işte dört bin beş bin adımı tamamlayabilsek bile yeterli. Çok ağrılarımız olduğu bir zaman içerisinde söylüyorum. Bunu da günün çeşitli saatlerine bölebiliriz. Blok olarak yarım saat yürümek zorunda değiliz. on dakika, on dakika, on dakika ya da on beş dakika git, on beş dakika eve dön falan şeklinde de olabilir. Uygulanabilir ve sürdürülebilir olması esas. Bunun dışında stres yönetimi var tabii ki. Siz de gözlemlemişsinizdir. Son dönemde Covid geçiren vakaların hani şey de oluyor, bu yeni varyantlarla bulaşma kolay ama hafif de geçiyor şeklinde bir algı var. Bu süreç içerisinde benim gördüğüm kadarıyla birçok insanın var olan kronik hastalıklarından daha çok akut bir stres sonrası Covid'e yakalandıklarını gördük. Mesela bir üzüntü, bir işle ilgili sorun, bir kaygı durumu vesaire. Dolayısıyla stres yönetimi Covid öncesi, Covid sırasında ve sonrasında bizim için çok çok önemli. Bunun için e, ne yapabiliyorsanız, uyku en iyi meditasyondur derler ama bunun dışında sizin bildiğiniz pratikler varsa meditasyon, yoga, e, birilerine iyilik yapmak, bir şey için çaba sarf etmek, bunlar da e, ruhumuza iyi gelen şeyler. Sizin için ne uygunsa lütfen günlük pratiğinize, post-covid vakaları için söylüyorum ama hepimiz için geçerli, günlük pratiğinize bu tür bir uygulamayı dahil etmelisiniz ve tabii ki süre gelen toksisiteye ma- e, mani olmamız lazım. Yani eğer sigara dumanı varsa bunu ortadan kaldırmamız lazım. İşte rafine karbonhidratları söyledik. Toksik insanlar varsa çevremizde birazcık kendinizi uzak tutmaya çalışın. Bunların hepsinin bir değeri var iyileşme sürecinde. Ee, bunlar e, bizim yaşam tarzını yöneterek post-covid vakadan, e, durumdan çıkış e, kılavuzlarımız. Bunların hepsini aynı anda uygulamaya çalışıyor olmamız lazım. Gerekirse bununla ilgili destek alıyor olmamız lazım. Covid sonrası bulgulardan söz ettiğimize göre e, Covid enfeksiyonu geçirmiş durumdayız.
E, ve antikorlarımız e, gelişmiş demek oluyor. Ancak bilmemiz gereken şey şu: bu antikorlar bizi korusa korusa maksimum altı sekiz ay koruyabilir. Onun bile garantisi yok. Dolayısıyla biz e, her gün tekrar e, enfeksiyona yakalanabilecekmiş gibi bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak zorundayız. Her yönüyle beslenmesi, uykusu, egzersizi, stres yönetimi ilişkileriyle ve zamanı geldiğinde aşılarımızı olup bu korumayı güçlendirmemiz gerekiyor. Ee, umarım e, uzun vadeli, bunlar yine kısa vadeli sorunlar. Umarım e, uzun vadeli, hani yıllar sonra, on yıl sonra Covid sonrası e, şu bulgular gelişti diye yeni bir şeylerden söz ediyor olmayız ama bugünkü durumumuz bu. E, benim önerim herkes kendi sağlığının sorumluluğunu eline alıp e, bu hastalığı mümkünse e, yakalanmadan savuşturmak, yakalandıysa güçlü bir bağışıklık sistemiyle e, mücadele etmek, eğer e, hastalık geçtiyse de bütün yaptığımız bu iyi şeyleri sürdürerek ve biraz daha pekiştirerek e, bu sorunun üstesinden gelebilmek. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.